Arkadaşlar, herkese iyi geceler diyorum, iyi sabahlar olsun. Yarın koşulmasını beklediğimiz Will Rogers Downs altılı tahminim bitmiştir. Yalnız şöyle bir program geneline baktığım zaman hiç kimsenin bu akşam bu hipodroma oyun oynamasını tavsiye etmiyorum. Yani bu isimlerle bu at sahipleri nasıl para kazanacaklar ya da zarar etmeyecekler bilmiyorum da yani burada koşan atlara yarış atı demeye bin şahit lazım. Yani nasıl söylerler bilmiyorum da hepsi çöp arkadaşlar. 12 bin dolarlık yarış kazanamayan atları TCK önümüze sunmuş. Burada bize oyun oynatmaya çalışıyor. Yani artık dalga mı geçiyor bizimle, şaka mı yapıyor bilmiyorum. Şöyle bir bakıldığı zaman yani bu akşam Amerika'da daha farklı hipodromlarda da yarışlar var. Yani başka hipodromlar var. Brezilya dahil olmak üzere. Yani bir sürü hipodrom var. Park Rising de olabilir. Ne bileyim Mount Prayer olabilir ki Park Rising zaten hiç olmasın. Yani demek istediğim bu tip programlara oynayıp paranızı eritmenizi tavsiye etmem. Yine de çalışmalarımı gerçekleştirdim. Yani çalışmalarımı gerçekleştirdiğim için oyun oynamanızı zaten istemiyorum ki. Yani yarış kazanmayı beceremeyen atların bir araya gelmiş olduğu tuhaf, ilginç bir hipodroma bahis oynamak zorunda kalacağız. Ki ben oynamayacağım, baştan söyleyeyim. Şimdi altının ilk ayağından itibaren başlayalım. Altının ilk ayağına baktığımız zaman yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki. 12 bin dolarlık ve 24 bin dolarlık yarışları bile kazanamayan isimlerin bir araya geldiği bir koşu. Yani şöyle bir bakıldığı zaman Allowance koşunun 25 bin dolar gibi komedi bir ikramiyeli olduğu bir hipodroma oyun oynayacağız. Yani ilk etapta şöyle bir bakıldığı zaman yani kalite açısından altının ilk ayağında 1 ve 2 ön plana her ne kadar çıksa da istikrarsızlıkları söz konusu. Yani şimdi atıyorum 2 numara Fire Browns hipodromunda birincilik almış 20 bin dolarlık yarışta. Yalnız 3 numaraya bakıyoruz. Will Rogers Downs'da 12 bin dolarlık yarışta 5.lik yapmış yakın ara. 12 bin dolarlık yarışta 4.lük yapmış.
Yani 4 numaraya bakıyorsunuz, 12.000 dolarlık yarışta 3. Yani aralarında şöyle bir seviye farkı pek fazla yok. 6 numaraya bakıyoruz, 12.000 dolarlık yarışı 50 kere koşmuş. 50'sinde de ikinci olmuş. Yani bilmiyorum, tuhaf. Özellikle ilk iki ayak zaten tam tuhaf. Yani oynayacaksınız bu oyunu, bilmiyorum. İlk iki ayak kapatıp oynayın derim. Ben çünkü size bu şekilde tavsiye edeceğim. Yani şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani ilk ayakta koşan Maiden'dan çıkmış bu isimleri alın. İkinci ayakta Maiden'da koşan isimlerin yanına koyun. Emin olun ki burada yarış bile kazanamaz. O derecede bir koşu önümüze sunulmuş. Yani oradaki Maiden'da koşan atların kimisi belki Maiden'dan çıkar ama yani bu atlar Maiden koşan atları bile çoğu at geçebileceğini düşünmüyorum. Maiden'da koşan atlar burada koşsa belki Maiden'dan bu koşuda bile çıkabilirlerdi. Öyle ilginç, yani kalitesiz isimlerin buluştuğu ayak. Dediğim gibi 1-2 biraz önde görünüyor ama kapatılması gereken bir ayak olduğunu düşünüyorum. Hiç at bile söyleyesim gelmiyor. Çünkü direkt hepsi diyorum ben ilk ayağa. 6. ayakta maiden koşuya baktığımız zaman Allah nasip ederse biz bu atların maiden'dan çıkmasını görmek bize nasip olur. Eğer yaşımız ya da yaşam sürecimiz yeterse. Pek meydandan çıkmayı düşünmeyen isimlerin bir araya geldiği bir yarış. Mecbur birisi yarın istemese de bu koşuda meydandan çıkacağını düşünüyoruz. Yani yarışlar iptal olmazsa o da. Yani ilk etapta bakıldığı zaman şu at benim favorim diyecek bir durum da söz konusu değil. Yani 2 numaraya bakıyoruz, 10.000 dolarlık yarışta dördüncülük yapmış. Yani hiç şans verilmiyormuştu. 12.000 dolarlık bir yarış koşmuş. Dördüncülük yapmış. Onda da şans verilmiyormuştu. Bir numaraya bakıyoruz. 11.000 dolarlık yarışta altıncılık yapmış. Yani hiç şans verilmiyormuştu. 3 numara bir Will Rogers Downs'da Maiden Claiming koşu koşmuş. İkincilik yapmış. Ondan önceki Maiden Claiming koşusunda yine dördüncülük gerçekleştirmiş. 16.000 dolarda üçüncü olmuş. 2, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Hepsi 2, 3, 4. Yani burada kim meydandan çıkacak onu da merak ediyorum. O yüzden bu ayağı da kapatıyorum. Bir numara bile o kötü performansıyla bunları geçerse şaşırmayın. Yani illaki at söyle soran diyorsunuz, ilk ayağa 1-2 derim. Buraya da muhtemelen 2 ile 5 derim ama yani bu atlar kesin kazanır da diyemem. Herhangi biri gelir burada, yani ne olacağı belli olmayan bir at da gelebilir. Altının 3. ayağına baktığım zaman biraz burayı çözdüm onu da. Yani Allah şahidim, antrenör jokey eşleşmesinden çözdüm. Onun da bir garantisi yok geleceğinin. Şöyle bir yarışlarına bakıyorum 4 numaralı Westport'un. Claiming koşuda bir üçüncülük.
Stakes adı altında düzenlenmiş 15.000 dolarlık koşuda 5.lik. Yani nasıl bir Stakes koşuysa artık 15.000 dolara siz tahmin edin. Daha önceden de bir Allowance koşu koşmuş. İki defa üst üste 36 ve 34 bin dolarlık yarışlar. Dördüncülük ve altıncılık gerçekleştirmiş. Yani şu isme bakıyorum. Jose Angel Medina deklare olmuş bu akşam. Daha önceki üçüncülüğünde de Will Rogers Downs'taki ilk koşusunda da bu jokey deklare olmuştu. Hadi diyelim koşu gördü. Çünkü Boyd Caster'ın atlarını genelde kazanma olasılığı çok yüksek bu jokeyin. Ben tahmin ediyorum ki bu koşuyu alabilir. Alamazsa da yani bana bak gördün mü alamadın nasıl tahmin veriyorsun demeyin. <laughs> Çünkü gelmezse de normal sonuç olur. Ama antrenör jokey eşleşmesine bakıldığında bu isim burada ön plana direkt çıkıyor. Rakipleri hepsi arkadaşlar. Yani zorda kaldığım için bu programa tahmin veriyorum. Oynamanızı da şiddetle tavsiye etmem. Banko olarak da bir el ayağı düzgün bu ismi gördüm burada. Altılının dördüncü ayağına şöyle bir baktığımız zaman burada da Kimes 3 numaradan inmiş, yeter artık demiş. Peşinden koşa koşa artık atın gelmeyeceğini uyanmış herhalde. Senden bir hayır olmaz der gibi bu attan inmiş. 4 numaralı Hunters Legacy'ye binmiş. Benim de favorim. Daha sonra 1, 2 ve 6 numaralı isimlerin burada ön plana çıkmasının muhtemel olduğunu düşündüğüm bir koşu arkadaşlar. 4 önde, 1, 2, 6 daha sonraki ihtimaller. Altılının 5. ayağına baktığımız zaman burada jokey antrenör eşleşmesinden dolayı 2 numaralı Moting Revolt favori tuttuğum bir isim ki bu jokey bu atın atlarını yani bu antrenörün atlarıyla iyi yarışlar kazanıyor. Ama onun dışında 7 ve 8 numaralı isimler de burada mutlaka devreye girebileceğini düşünüyorum. Çünkü jokey antrenör eşleşmesi bu iki ismin de tutmakta burada. Altının son ayağına baktığımız zaman da son ayakta da şöyle bir bakıldığında Jose Angel Medina 3 numarayı bırakmış. Ronald Richard'ın binmiş olduğu Sporting gitarı kazanmasına rağmen bırakmış. O yüzden 6 numaralı Extra Area burada benim favori ismim. Daha sonra çok ciddi şekilde 2 numaralı Trey Call He Pinky Floyd VT ile ki antrenör jokey eşleşmesinin kazanma yüzdesi çok yüksek. Tek ciddi rakibi olarak tutuyorum. Yani son ayak ufak bütçeli kuponlar için 6-2 at başı isim olarak tutuyorum. Çizgi çiziyorum altına. Çok at yazmak isteyen varsa ya da bu ayağa ben bu ayakta yatmak istemiyorum diyen dostlarım varsa 3, 4, 5'i de düşünebilirler. Burada bir balkon kaldı, isteyen yazabilir. Yani benim düşüncelerimi tekrarlayayım. İlk ayak hepsi, ikinci ayak hepsi, üçüncü ayak 4 tek, dördüncü ayak 4 favorim 1, 2, 6 daha sonraki isimler. Beşinci ayak 2 alternatif tekim, 7 ve 8 ciddi rakibi. Son ayak 2, 6 bitmiş oyun tutuyorum. Ama dışına çıkarsa 3, 4, 5. Bir numarada orada garibim dışarıda yetim kalmasın. Biri de yazdığınız zaman kurgum bu şekilde olur arkadaşlar. Bu kurgu tutar mı, tutarsa para verir mi, vermez mi bilmiyorum ama böyle abuk subuk programlara paranız cebinizde kalsın. Sizin paranız çünkü benim param. Oynamanızı tavsiye etmem. Dediğim gibi Gulfstream Park önümüze çıkarsa ciddi bir sağlıklı bir tahmin verir. Yine başarı yüzdemizi yukarıda tutmak isteriz ama yani gördünüz bu akşam, dün akşam yapacağımız hiçbir şey yok. Altılımız ne güzel 3'te 3 gidiyor. 10 numarada tahmin vermişiz. 4. ayakta 3 at söyledik. 2 at yarıştan çıkıyor. 5. ayakta 4 at veriyoruz ki kapatın dedik gerçi orayı. Ve kapatmaya değer bir yarış oldu. Kalktı orada da 2 tane atım yarıştan çıktı. İlk etapta verdiğim atlar. Son ayak Bankom belliydi zaten. Söylemiştim size kazanır diye. O isim de kazandı. Altılımız 5'te kaldı ama bilmiyorum siz C o altılı 5'te mi kaldı, tuttu mu, kararını siz verin. Çünkü 8'in yanına bir at yazsak zaten 1 numarayı yazardık tahmin verdiğimizde ve bu altılıyı bulurduk. Zaten Gulfstream Park birinci altılıda güzel bir ikramiye vermiş. Yani işte çıkan atlarımızdan dolayı bu ikramiyenin daha yüksek ikramiyelere ulaşması engellendi. 4000 lira para vermiş. Bana kalırsa ben altılıyı buldum sayıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü iki tane atım yarıştan çıktı. Oraya at eklesem bir numarayı mutlaka eklerdim. Neyse, herkese iyi geceler diliyorum. Şansınız yanınızda olsun. Hoşça kalın.